Evet gençler, maalesef herhangi bir kayıt yok. Tüh! Zaten bilgisayarlı kayıtlara geçeli bizim yani 15 sene falan oldu.
Peki şeye girip şeylere baksak, archivio, bu hani bir belgeler bir araya getiriliyorlar, onları birlikte...
Arşiv.
Asi.
Arşiv? Yok. Arşivde de olmaz. O olmaz, sizin elinizde bir şey yok çocuklar yani. Arnavutköy, Zeki, Zeki, Arnavutköy. Olmaz. Ondan hiçbir şey çıkmaz. Olmaz, olmaz.
Şey, bir de bende foto var.
Yavrum bunu bulsan ne olacak? Allah aşkına şu tiplere bak ya. <laughs> Bak, bak, bak. Arnavutköy'ün yakışıklı kebapçısından sevgilerle. <laughs> Ya bunu bulsan ne olur? Şuna bak, tipe bak, kıl kuyruk. Buna bulma bunu daha iyi. Aman boş ver, çirkin çirkin adamlar.
Ah be.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Kıl kuyruk senin babandır.
Otur, otur. Yazmış arkasına adresi. Niye kapı numarasını da yazmadın? Adam yine iyi idare etti.
Çavi. Hey kardeşim. Kardeşim tamam, üzülme. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen anneyi ara tekrar. Ha? Ara ara. Ara, detay sor. Bir bilgi almaya çalış ha.
Yok işte yok. Kadın bildiği her şeyi anlattı. Kebapçı Zeki. Arnavutköy meydanında kebapçı ustasıymış. Bu, hepsi bu.
Tamam dostum, tamam kendine gel. Tamam hadi bulacağız.
Hallettik galiba.
Demek ki kısmet değilmiş aslanım yani. Üzülmeyin bu kadar ya. Hayat böyle bir şey.
Heh. Aa, tekrardan teşekkür ederiz. Ben biraz arkadaşla gezintiye çıkayım. Mahallede görüşürüz.
Hadi. Hadi geç. Hadi. Hadi. Hadi.
Çavi.
İnşallah kaybolursunuz.
Havalara.
Arif, hanımlara ne diyeceğiz?
Sünnet bize çok pahalıya mal oldu.
Ya. Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.